Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 Haziran 2025 günlerden Perşembe, saatlerimiz 13.18'i gösteriyor. Piyasalarda farklı gelişmeler var. Amerika tarafında tabii Amerika deyince aklımıza Trump geliyor. Trump cephesinde gelişmeler var. Pazartesi günüyle ilgili bizi gerçekten çok önemli bir süreç bekliyor. Bu hem dolar TL kurunu etkileyebilecek bir gelişme hem de aynı zamanda borsa tarafını etkileyecek gelişmelerden bir tanesi. Bunu BIST 100 tarafını incelerken daha detaylı bakacağız. Fakat özellikle dolar endeksini, yani bizim dolar TL değil de globalde doları etkileyen Trump'ın açıklamaları var. Bu da tabii ki altının özellikle ons tarafını etkileyen önemli faktörlerden bir tanesi. İsterseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden, beğeni ve yorumlarınızla vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de önemli bir ricam var. Tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna tıklayarak abone olan arkadaşlarıma da şimdiden teşekkür ederim. Çünkü binlerce arkadaşım videolarımızı sürekli izliyorlar fakat abone olmuyorlar. Tamamen ücretsiz. Lütfen bu desteği kanalımızdan esirgemeyin. Şimdi gelişmeler var arkadaşlar. Özellikle altın tarafını etkileyecek gelişmeler. Trump bir açıklama yaptı. Dün akşamdan başladı aslında olay, devam ediyor. Zeka seviyesi yeterli değil dedi Trump Powell için. Faizleri indirmiyor, inat ediyor dedi. Aslında faizleri indirmek için ortam müsait dedi. Ve bir de Trump çok önemli bir şey söyledi. İşte bu da aslında dolar endeksini oldukça kötü bir şekilde baskıladı. Dedi ki gölge bir başkan olabilir. Ben başkan adayını açıklayabilirim dedi. Ve bu durumda Fed'in bağımsızlığına yönelik endişeleri beraberinde getirdi ve dolar endeksi değer kaybetti arkadaşlar. Yani 98'lerin üzerinde, hatta 99'lar civarında olan ABD dolar endeksi 97,13 seviyesinde şu an için ve hızla değer kaybetmeye devam ediyor. Büyük ihtimalle 97'nin altına da gelecek. Böyle olmasıyla birlikte tabii ki bu pariteyi de etkiliyor. Euro dolar paritesi de 1.17'nin de üzerine çıktı arkadaşlar. Tabii dolar endeksinin zayıflamasıyla birlikte ons altında da yükselişi gördük. Ons altın 3338 dolarda şu an için %0.21 yükseliş var. Her zaman söylüyoruz, 3300 çok kuvvetli bir destek ons altın için. Bunun altına çok kısa süreli gelse bile daha sonrasında toparlanarak tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Hani biz ne diyorduk arkadaşlar? Savaş başladığında niye ons altın tepki verdi, tepki vermedi, niye yükselmedi diyorduk. Yükselişleri sınırlı kaldı. Hatta yükselişler olmadı bile diyebiliriz. Savaş bittiğinde de düşüşler yine sınırlı kaldı ve Kısa sürede toparladı. Dolar endeksinin de aşağı gelmesi ons altının yukarı yönlü ivme kazanmasına neden oldu. Çünkü altın tarafı savaşı fiyatlamadı. Daha önceden de İsrail-İran arasında gerginlikler olmuştu. Bunlar hep sınırlı kalmıştı. Buna yalancı savaş gözüyle bakan ons altın hiçbir şekilde kıpırdamadı. Şu anda yükselişi ufak ufak devam ediyor. Fakat biz yine de Eylül ayına kadar, eğer ki çok ekstrem bir durum olmazsa Eylül ayına kadar yatayda seyreden bir ons altın göreceğiz. Çok fazla yükselişleri Eylül'e kadar beklemiyoruz arkadaşlar. Bu aralar önümüzdeki 1-2 ay içerisinde 3500 dolarları tekrar test edebilir. Bir miktar üzerine çıkabilir ama 3500 dolarları geçip kalıcı olur ve bunu da çeşitli olaylar desteklerse artık 4000 dolarların önü açıldı diyebiliriz. Aşağı yönlü hareketler olabilir mi? Evet, olabilir. 3300 doların altına sarkabilir. Bunlar zaman zaman kalıcı olmayacaktır. Fakat dünkü videomda ve her zaman da söylediğim gibi eğer ki tarifeler tarafında kalıcı bir durum söz konusu olursa, yani tarifelerde tamamen Trump bütün dünyayla anlaşırsa, orada hiçbir soru işareti kalmazsa, jeopolitik riskler tarafında artık bir sıkıntı yoktur denirse 3300 doların altına sarkan bir ons altın görebiliriz. Nerelere gelebilir? 3200 dolara gelebilir. Bu iyi haberlerin çok böyle ayyuka çıkması ve piyasayı inandırması halinde de 3000 dolarlara yaklaşan bir ons altın görebiliriz. Yani burada en kritik seviye 3200 dolarla 3300 dolar arasında olacak arkadaşlar. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için dolar olarak vermiş olduğumuz bu seviye alım için bir fırsat olabilir. Veya 3300 doların altında baktık ki kalıcı oluyor. O zaman da farklı yatırım yapmak için altın biriktiren arkadaşlarımız da artık altın tarafından atıyorum ev alabilirler, araba alabilirler, arsa alabilirler. Bunu da böyle değerlendirebilirler. Yine söylüyorum, dünkü videomda söylemiştim. Önümüzdeki aylar aynı zamanda hem ev fiyatlarının hem araba fiyatlarının hem de arsa fiyatlarının, araba fiyatları özellikle ikinci elle alakalı söylüyorum, artacağı günlerdir arkadaşlar. Bu yüzden bu eğer ki düşüş ve uzun süre yatay kalacak pozisyonda ben fazla beklemeyeyim, evimi, arabamı, arsamı alacağım diyen arkadaşlarımız için uygun seviyelerdir. Bunu da söylemek isterim. 3200 doların da altına sarkarsa, burada biliyorsunuz 3200 doların altında 3000 dolar kuvvetli desteği var. Bu aralarda da alım fırsatı olarak değerlendirmek mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Yani 3000 doların altına çok fazla düşme ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Merkez bankaları altın stoklarken, jeopolitik riskler hala masada dururken, daha Ukrayna Rusya tarafında gelişme olmadı. Her zaman söylüyorum.
Putin Ukrayna'nın yapmış olduğu havaalanına, askeri havaalanına yaptığı saldırının karşılığını henüz vermedi. Onu cepte tutuyor arkadaşlar. Yani bunu da özellikle takip etmenizi istiyorum. Ons altın tarafını oldukça fazla destekleyecek en önemli durumlardan bir tanesi bu. Ons altını Ukrayna-Rusya tarafı bir an gelecek ve tetikleyecek. Bunu da altını çizerek söylemek istiyorum. Fakat manipülatif açıklamalar geliyor mu? Evet, geliyor. Nereden geliyor arkadaşlar bu manipülatif açıklamalar? Yatırım kuruluşları ve bankalar tarafından geliyor. Bakın, Citibank'ın bir açıklaması var. Diyor ki 2026'da %20'den fazla düşebilir diyor ons altın diyor. Şimdi burada piyasalara yön vermeye çalışan bir Citibank görüyoruz ve açıklamasını da şöyle yapıyor. 2025 yılının sonlarında ve 2026'da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki daha yüksek büyüme beklentileri nedeniyle altın fiyatlarında %20'nin üzerinde düşüş bekliyorum demiş. Burada Citi büyük ihtimalle yalnız arkadaşlar. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali oldukça düşük. Altın hala bu seviyelerde yatay seyrini korurken ve tüm baskılara rağmen düşmezken ve aynı zamanda Fed'in de faiz indirimi yapması için baskılar sürerken ve Fed faiz indirimlerine başladığı andan itibaren ons altındaki yükselişler hızlı bir şekilde başlayacakken Citibank'ın bu söylemine hiçbir şekilde katılmıyorum ve üzerini çiziyorum arkadaşlar. Bu arada 30 Temmuz'daki Fed'in faiz kararında piyasalar %75,2 oranında pas geçeceğini fiyatlıyor. Yani 4.25-4.50 aralığında sabit bırakacağını fiyatlıyorlar. 24,8 oranında da Fed'in faiz indireceğini fiyatlıyor arkadaşlar piyasalar. Evet, gram altına baktığımızda 4272 TL olduğunu görüyoruz. Burada da 4200 seviyesinin üzerinde sağlam bir duruş gösteren gram altın var. Ons altındaki olası yatay seyir, ufak geri çekilmeler gram altını etkilemeyecek arkadaşlar. Çünkü dolar TL'den gelen bir destek var. Dolar TL artık ufak ufak yükseliyor. Bu dolar TL'de videomun başında söylemiştim. Bazı riskler olabilir pazartesi günü. Bununla ilgili az sonra görüşlerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Sizinle paylaşacağım. Gram altın hem ons altındaki yükseliş beklentilerimiz hem de dolar TL kurunun desteğiyle önümüzdeki günlerde 4500 TL'yi test edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugüne kadarki en yüksek seviyesi 4379 TL idi. Yarın ve muhtemelen pazartesi günü ya da önümüzdeki hafta içerisinde 4500 TL'leri test etmesini gram altın tarafında bekleyebiliriz. Gümüşte 36.50 seviyesi kritik demiştik. Şu anda 36 dolar 59 sent seviyesinde %0.91, neredeyse %1'e yakın bir yükseliş var. Hem hızlı bir yükseliş görüyoruz ons gümüş tarafında hem de dolar TL'nin desteğiyle gram tarafında da yükselişleri görüyoruz. Beklediğimiz seviyeler Bu seviyeler üzerinde, yani 36 dolar 50 sent seviyesi üzerinde kalıcı olması durumunda 37.50 seviyesi yine burada önemli bir direnç. Burayı da geçip kalıcı olursa artık o benim kısa süreli hedef olarak kendime tayin ettiğim 40 dolarlı seviyelere bir yolculuk başlar. Fakat 38 dolar 50 sent seviyesinin üzerinde kalıcı olması kaydıyla. Tabii 9 Temmuz çok önemli. Avrupa ile yapılacak anlaşmanın süresi başlıyor biliyorsunuz. 9 Temmuz'dan itibaren Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında görüşmelerin nasıl sonuçlanacağı, olumlu gelişmeler gümüşü tekrar yukarı yönlü hareket ettirecektir arkadaşlar. Belki 40'lı seviyeler bile çok düşük kalabilir, dolar bazında söylüyorum. O yüzden çok yakından takip edeceğiz. 9 Temmuz oldukça önemli. Gümüş tarafı için önemli. Anlaşma durumunda gümüşte yükselişleri, eğer ki anlaşma olmazsa da altın tarafındaki yükselişleri göreceğiz arkadaşlar. Anlaşma olursa gümüş, tabii ki altını yükselten farklı sebepler var ama gümüş için önemli olacak diyebiliriz arkadaşlar. Hem tüm dünya ile ilgili süre doluyor hem de Avrupa ile ilgili bu sürenin doluyor olması piyasalar önünde önemli bir engelin ya kalkacağı ya da yeni bir engelle karşılaşacağı anlamında önemli. Bitcoin 107.380 dolar seviyesinde %0,25 bir yükseliş var bugün içinde. Riskli piyasalarda oluşan iştah Bitcoin tarafını da olumlu yönde etkiledi. Fakat 109.000 seviyesinin üzerinde kalıcı olamıyor. Oralara kadar yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Hatta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 111.953 dolar seviyesini de geçerse artık yeni rekorlar, belki de daha üst seviyelere giden bir Bitcoin görebiliriz. Fakat şu an için belirsizliklerin oldukça fazla olduğu bir durumda Bitcoin'de 105.000 109.000 arasında gidip gelen bir Bitcoin görüyoruz. Genelde de 105.000 denge seviyesinde gördüğümüz bir Bitcoin var. Evet, borsa tarafına geldiğimizde 9400 kritik seviyesinde şu an için tam bu seviyede %0.19 bir düşüş var. Kar realizasyonları gelmeye başladı. Yarın da gelebilir. Burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü pazartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davası var. Bununla ilgili karar açıklanacak ve bu karar piyasalarda, bizim piyasamızda volatiliteye neden olabilir. Borsa tarafında geri çekilmeleri görebiliriz. Aynı zamanda dolar TL üzerinde bir baskı yaratabilir ve dolar TL'ye bir talep gelebilir. Bu yarın da gelebilir. Dolar TL üzerindeki baskı artabilir. Merkez Bankası bunu şu an için karşılayacak güçtedir. Ama bu Volatiliteye de hazırlıklı olmak gerekiyor. Özellikle borsa tarafında yarından itibaren pazartesi gününün riskini almak istemeyen yatırımcı bir miktar çıkış yapabilir. Bu çıkışlar darphane altın sertifikası tarafında alım olarak kendini gösterebilir. Burada da yükselişleri görebiliriz darphane altın sertifikası tarafında ama pazartesi günü gerçekten çok çok önemli arkadaşlar. Bunu altını çizerek söylemek istiyorum. Buna da hazırlıklı olmanızda fayda var. Belki de önümüzdeki günlerdeki en önemli, borsamız için en önemli günlerden biri olacak. Evet, toparlayacak olursak altın tarafında herhangi bir sıkıntımız yok. Dik duruşunu sürdüren bir ons altın var. Fakat sadece tek çekincemiz borsa tarafında arkadaşlar. Borsaya bugün, yarın çok dikkat ediyoruz. Pazartesi günü volatilite olabilir. Sonradan toparlanır mı? Elbette ki toparlanır. Ama bu arada zarara uğramamak en önemli şey tabii. Bununla ilgili de artık hesaplarımızı, kitaplarımızı yapacağız. Benim borsa tarafında bir yatırımım yok. Bu yüzden sadece bunu bilgi bazında sizinle paylaşmak istiyorum. Ayrıca Merkez Bankası'nın faiz indirim yapma ihtimali de artık gün geçtikçe artıyor. Temmuz ayında, 24 Temmuz'da biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Tabii Merkez Bankası'nın faiz kararından önce Haziran ayı enflasyonu da önemli. Ama hem yabancı hem de yerli taraftan açıklamalar geliyor. İşte Citibank, JP Morgan, Deutsche Bank ve Merkez Bankası diyor 250 baz puan indirir diyorlar. Aynı zamanda ülke içerisinden de tahminlerini söyleyenler var. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan Temmuz ayında 350 baz puanlık bir indirim beklediğini söylemiş arkadaşlar. Bloomberg'in bir röportajında, Bloomberg HT'nin bakacağız bakalım. Zaten beklentiler Temmuz ayında bir indirim yapılması yönünde ve özellikle İran-İsrail savaşının ateşkesle sonuçlanması, petrol fiyatlarının aşağı gelmesi, pompa fiyatlarının da aşağı yönlü revize edilecek olması ve bu savaşın enflasyonist baskısının ortadan kalkıyor olması da Temmuz ayında bir faiz indirimi beklentisini de beraberinde getirdi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki önemli gelişmeler olursa tekrar birlikte oluruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.